Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sabiha. Bugün sizlerle oda turu videosu çekiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. İlk olarak sizlere odamın genelini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, odamın genelini de gösterdim. Şimdi e, sizlere ilk olarak kapıdan başlayacağım. Arkadaşlar annem ve babam e, öbür odada oldukları için kapıyı en son göstereceğim. O yüzden çok özür dilerim. Arkadaşlar kapımın, yani benim odama bakan suratı bu şekilde. Şurada bir okula giy, yani yarın hafta giyeceğim bir montum var. Ee, bunlar benim favori çantalarım var. Bir tanesi mango. Bir tanesi de yüzde yüz yanlış okuyacağım ama arkadaşlar özür dilerim, annem geldi. Chlor Freedom yok herhalde. Bunu da yarın giyeceğim. <laughs> Çünkü bedenimiz var. Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ben çekmece, annemin çekmecesini göstereyim. Burada bir elmas var. Burada şöyle tokalarım var. Ben bunları en iyisi size teker teker göstereyim. Arkadaşlar bunlar e, bunların diğer rengini biraz sonra göstereceğim. Evet arkadaşlar, öbür rengi de bu. Bu şekilde böyle bir tokam var, asker yeşili. Böyle bir tane var. Arkadaşlar bunun tekini göstermeme gerek yok. Bunun da tekini göstermeme gerek yok. Bunun da tekini göstermek gerek yok. Arkadaşlar şu küçük komodine geçersek. Şurada bir resim var. Kenarları yıldızlı şöyle. Buraya geçersek e, böyle tarz tarz şeyler var. Tabletimin iki tane kılıfım. Kulaklığım, boş bir çerçeve, makyaj çantam, kulaklık şarj vesaire gırgır. Uyku bandı da var. Görmediniz herhalde. Çünkü alta kaçmış. <laughs> Burada Sleepy e, ıslak mendilleri var. Apax'ın pamuğu var. Fön makinesi, halı, fırça halısı, bilgi defterim. Yani bilgi defterim demişim, şey defterimi değiştirdim. Şöyle bir makas ve kendi yaptığım rujum var. Buraya geçersek e, öğretmenin, öğretmen istediği için beşinci sınıfa giriyorum. Diş modeli yapmak için öğretmen oyun hamuru istemişti. Onlar var içinde. Ve birkaç tane kitap. Dolabımı göstermeme gerek yok olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir göstereyim sadece.
Burada benim acayip sevdiğim bir elbise var ve yeni aldım. Böyle. Elbise de satılıyor. Arkası da böyle. Evet arkadaşlar, ben gerçekten çok beğendim. Böyle vesaire vesaire. Burada da Baby Alive vesaire vesaire şeyler var. Ee, evet arkadaşlar, ses geldi, özür diliyorum. Ee, neden ses geldi diyorsanız, hmm, elim kaydığı için ses geldi. Daha sonra şöyle küçük bir bebek resmi. Burada da erkek. Burada bir kız. Burada da bir kız. Evet arkadaşlar, şimdi masama geçelim. Evet arkadaşlar, artık masamıza geçelim. Masamın üstünde denge oyunu var. Ahşap denge. Burada çıkartmalar, ders programı vesaire vesaire vesaire, çalar saat. Makas spreyi, saç spreyi. Bu arada Uğur Böcek deseni var şöyle. Evet. E, bu arada arkadaşlar bunu ben açıklama kısmına yazacağım neden e, erkekli olduğunu. Şöyle. E, buraya geçersek. Burada taraklar vesaire vesaire. Buraya geç, çünkü geç, geçsek de bir şey yok çünkü şu arada. Hiçbir şey yok. Burada Baby Alive ve miniş eşyalarım duruyor. Evet arkadaşlar. Ee, umarım videomu beğen-, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Son olarak hmm, odamın kapısını göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar neden bilmiyorum ama hadi başlayalım dedim. Özür diliyorum. Şimdi ben kapımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde hoş geldiniz var doğum gününden kalma. Yani fazla dokunuş yok. Dermişim. <laughs> Bayağı şey var. Evet arkadaşlar. Benim odam bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Çok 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 çok. Çok seviyorum. Ee, bu arada bu kanalı yeni kurduğum için şu an iki videom var ve bir abonem var. Bu üçüncü videom olacak. Bu arada arkadaşlar ben denge oyunu e, tekrar oynayacağım. O videoyu sileceğim çünkü ikinci e, part, part bir yüklenmemiş, part iki yüklenmiş. E, on beş dakikadan fazla olduğu için bunun için sizlerden çok özür diliyorum. Bu video kısa mı oldu? altı dakikalık video oldu. Neyse arkadaşlar, bu video, bu video bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.